Fenerbahçe Müzesi'nin Nadide Kupası Çanakkale'de sergilenecek. Çanakkale Şehitler Abidesi, Çanakkale Zaferi'nin yarattığı ortak milli duyguyla inşa edildi.
bin dokuz yüz elli iki yılında artık Çanakkale'ye, şu anki Şehitler Abidemizin olduğu yere bir anıt yapılması fikri ortaya çıkıp başlayınca millet el ele vermiş, gönül gönüle vermiş ve bu abideyi hep birlikte yapmaya karar vermiştir. Galatasaray, Beşiktaş, Vefa ve Fenerbahçe kulüplerinin oluşturduğu dörtlü turnuva icra edilmiş. Buradan ortaya çıkan gelir de Çanakkale Şehitler Abidesi'ne bağışlanmıştır.
Milli Savunma Bakanlığı bin dokuz yüz kırk dörtte Çanakkale Şehitleri anısına abide yapılması için proje yarışması açtı. Dönemin mali imkansızlıkları nedeniyle abidenin yapımına bin dokuz yüz elli ikide başlandı. İnşaat için gerekli olan para yardım kampanyasıyla halktan toplandı. Dört büyüklerin yarıştığı bin dokuz yüz elli üçteki turnuvada kupa Fenerbahçeli sporcuların oldu.
Fenerbahçe Spor Kulübü olarak burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Sayın Başkanımıza teşekkür ediyoruz, bizleri buraya davet ettiği için.
Şehitler Abidesi'nin sembolü kupa dört ay boyunca Çanakkale Savaşları Araştırma Merkezi'nde sergilenecek.